Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Fatih Birinci'nin Bir Mit Olarak Kapitalist Çalışma Kültürü makalesine bakıyoruz. Şunu sorgulayacağız, sürekli daha çok çalışmak şart mı? Yoksa bu modern bir mit mi? Belki de daha az çalışıp daha özgür olabilir miyiz?
Çok yerinde bir soru. Hatta Bertrand Russell'ın ta 100 yıl önce sorduğu bir şeyle başlasak iyi olur sanki. Hani şu düşünce deneyi var ya.
Evet, fabrikadaki teknolojiyle üretim iki katına çıkınca ne olurdu?
Aynen. Russell diyor ki mantıken ya insanlar yarı zamanlı çalışır, hayatın tadını çıkarır ama genelde ne oluyor? Ya üretim deli gibi artıyor ya da birileri işsiz kalıyor. Yani teknoloji sanki refah için değil de kâr için kullanılıyor gibi, değil mi?
İşte bu makale de tam bu noktaya parmak basıyor. Bu çok çalışma normu nereden çıktı? Tarihsel kökenlerine. Şöyle bir hızla bakalım isterseniz.
Olur bakalım.
Avcı toplayıcılar mesela ihtiyaçları kadar çalışıyorlardı, günde birkaç saat. Sanayi devrimiyle birlikte işler değişiyor tabii. 19. yüzyılda günde 12 hatta 16 saat. Korkunç.
Hı hı.
Şu anki 8 saatlik iş günü bile ancak 20. yüzyıl ortalarında. O da büyük mücadelelerle standartlaşıyor.
Peki bunca çalışmanın karşılığını kim alıyor? Yani kime yarıyor bu kadar çalışmak? Makaledeki OECD verileri çok ilginç bir şey söylüyor. Genelde refah yüksek, hani o daha özgürlükçü ülkeler var ya, oralarda yıllık çalışma saatleri daha düşük.
Evet.
Yani şu çok çalışırsak ülke kalkınır tezi pek tutmuyor gibi.
Öyle mi? İlginçmiş.
Hatta daha da çarpıcısı var. Yolsuzluk algı endeksi yani CPI ile yıllık çalışma saatleri arasında güçlü bir negatif korelasyon bulmuşlar. Eksi 0,78.
Bir dakika, bu ne demek şimdi? Yani çalışma saatleri uzadıkça yolsuzluk algısı da mı artıyor o ülkede?
Aynen öyle. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Acaba bu aşırı çalışma herkese değil de belki yolsuzluk gibi başka mekanizmalarla sadece belli kesimlere mi yarıyor? Makale Türkiye'nin de bu negatif ilişkide 62 ülke arasında en başta geldiğini söylüyor.
Ay canına. Çok düşündürücü gerçekten. O zaman belki de mesele ne kadar çok çalıştığımız değil de nasıl çalıştığımızdır. Yani nicelik değil, nitelik.
Kesinlikle, makalede de geçiyor. Davos'ta falan uzmanlar bunu tartışmış. Adam Grant gibi isimler diyor ki saatleri azaltmak aslında verimliliği artırabilir. Odaklanma artıyor, insanlar işine daha bağlı oluyor.
Tarihten de örnek var diyordu sanki.
Var tabii, Henry Ford mesela. 100 yıl önce haftayı 60 saatten 40 saate indirince verimlilik artmış. Şaşırtıcı ama gerçek.
Günümüzde de var mı böyle denemeler?
Olmaz mı? Makale dolu örnek veriyor. İsveç'te 6 saatlik iş günü denemeleri. Daha mutlu çalışanlar, daha az hastalık izni, artan verimlilik. Yeni Zelanda, Japonya'da 4 günlük hafta.
Microsoft Japonya vardı galiba, %40 Verimlilik artışı falan.
Evet. %40 artış. İnanılmaz. Stres azalıyor, iş-yaşam dengesi kuruluyor. Hatta çevreye bile olumlu etkisi olabileceği düşünülüyor.
O zaman başa dönüyoruz yine. Sazik sormuştu. Keynes 1930'da haftada 15 saat yeter demişti. Teknoloji bu kadar ilerlemişken neden hala bu kadar çok çalışıyoruz?
Görünüşe göre teknolojiyle gelen kazanımlar kâr odaklı sistemde adil dağıtılmıyor. Çalışanlara pek yansımıyor bu ilerleme.
Bir de şey var tabii. Bu koşturmacada boş zamanın değeri unutuluyor.
Hı. Makale onu da hatırlatıyor. Russell, Arendt gibi düşünürler. Boş zaman sadece yan gelip yatmak değil ki. Felsefe, sanat, bilim, kendini geliştirme. Bunlar hep boş zaman ürünü.
Yani dinlenmenin ötesinde bir potansiyel açığa çıkarabilir diyorsunuz.
Kesinlikle. Pasif tüketimle değil, yaratıcı ve anlamlı şeylerle doldurulmalı.
Peki ya şu çalışmak erdemdir kültürü? Hani Weber'in protestan ahlakı dediği, şimdilerde hustle kültürü diye pompalanan şey.
Evet, makale onunla sorguluyor. Çalışmak ne zaman erdem? Belki de hani içsel bir motivasyonla gerçekten kendini ifade etmek için yapılıyorsa? Yoksa işkoliklik dediğimiz şey bazen altta yatan başka sorunlarla başa çıkma yöntemi mi?
Bir de şu vaat var, çok çalışırsan başarılı ve mutlu olursun. Ama bu ne kadar gerçekçi?
İşte orada da Great Gatsby eğrisi devreye giriyor makalede. Gelir eşitsizliği yüksekse, ki Türkiye OECD'de maalesef üstlerde, nesiller arası sınıf atlamak çok zor. Yani o çok çalışırsan başarırsın miti birçok insan için sadece bir mit olarak kalıyor.
Başarı tanımının kendisi de sorunlu galiba, değil mi? Rekabetçi, başkasının kaybetmesine dayalı.
İşbirliğine, içsel tatmine odaklanmak lazım.
Gelir adaletsizliği de cabası tabii. Rakamlar korkunç. Dünya nüfusunun yarısı servetin %2'sine sahip. Türkiye'de en zengin %10, servetin yarısından fazlasına. İnsanlar birikimi olmayınca kötü koşullara katlanmak zorunda kalıyor.
İşte tam bu sorunlara çözüm olarak makale evrensel temel gelir gibi daha radikal görünen politikalara işaret ediyor. Yani ETG.
Devletin her vatandaşa temel bir gelir sağlaması fikri.
Evet, bu insanları sırf hayatta kalmak için istemedikleri işlerde çalışma zorunluluğundan kurtarabilir. Belki daha anlamlı işler seçerler, belki kendilerini geliştirirler, çalışanların pazarlık gücü artar.
Denenmiş mi peki bu?
Deneniyor. Finlandiya, Kanada, Almanya, Amerika'da, Stockton. Pilot projeler var. İlk sonuçlar genelde olumlu. Mutluluk, sağlık, motivasyon artıyor.
Anlıyorum. Yani özetle Russell'ın 100 yıl önceki fikirleri hala çok güncel. Fatih Birinci'nin makalesi de bize bu yerleşik çalışma kültürünü ciddi şekilde sorgulama imkanı veriyor.
Daha az çalışmak, belki de tembellik değil, tam tersine daha yaratıcı, daha anlamlı bir hayat olabilir.
Kesinlikle. Bu tabii ki kolay bir değişim değil. Ekonomik sistemleri, başarı anlayışımızı yeniden düşünmemiz lazım. Ama çalışma saatlerinin adilce kısaltılması, ETG gibi fikirler, bunlar hem bireysel mutluluğu hem de toplumsal eşitliği arttırma potansiyeli taşıyor.
Belki de kapanışta kendinize şu soruyu sormalısınız. Gerçek refah ve mutluluk dediğimiz şey, sürekli daha fazla üretmekte, daha fazla tüketmekte mi gizli? Yoksa hayatın kendisine, yani ilişkilere, meraka, yaratıcılığa daha fazla zaman ayırabilmekte mi? O çok kutsanan üretkenlik mitini sorgulama vakti gelmiş olabilir mi?